Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Ulan böyle listenin ne alakası var şimdi, nereden çıktı bu liste diyebileceğiniz yepyeni bir listeyle karşınızdayım. Neden son zamanlarda çizgi karakterlere taktığım hakkında benim de bir fikrim yok ama hazır takmışken derlemelere devam etme gibi abuk bir karar aldım ve bugünkü kararımızda antropomorfik, yani yarı insan biçiminde alımlayıcıya sunulmuş olan kedi karakterler. Yani tabii genellikle antropomorfik, normal kediler de var içinde ama normal kedilerin bizi çok da fazla cezbettiğini düşünmüyorum. Çok hızlı bir şekilde de listeye girmek istiyorum izninizle. Şimdi çizgi kedi karakter denildiğinde pek çoğumuzun aklına, yani benim jenerasyondaşımsanız şayet pek çoğunuzun aklına Tom ve Jerry'deki Thomas karakteri gelecektir. Hanna-Barbera'nın üretimi olan bu manyak ikili genelde tek bir motivasyon üzerinden hareket eder. Yani işte konfor alanını korumak isteyen, kendi statüsünü korumak isteyen bir ev kedisi olan Tom ve bu kediyi her seferinde meşgul eden, her seferinde de onu alt etmeyi başaran Jerry. Fakat bu iki karakter arasındaki çatışmanın dinamikleri sürekli olarak değişir. Yani kimi zaman Tom'a acırsınız, kimi zaman Jerry'ye acırsınız. Eğer benim gibi abi kardeşseniz işte Tom abiniz Jerry kardeş olur falan filan. Ve genellikle de zaten biz Jerry'yi pek fazla sevmeyiz. Çünkü hani Tom pek çok öyküde böyle bir mazlumdur. Yani bir tane hata yapar Jerry'ye karşı ve Jerry bütün bölüm boyunca Tom'u alt etmeye başarır. Ama dediğim gibi kimi zaman Jerry'ye hak verirsiniz, kimi zaman Tom'a hak verirsiniz. Yani bakarsanız Tom birilerine artistlik yapmak için Jerry'yi küçük düşürür, onu işte aşağılar, bir şey yapar ve sonunda hak ettiğini bulur. Kimi zaman da abi adamcağızın keyfi yerindeyken işte sahibi gelir gider der ki işte şu fareyi yakala bilmem ne yap falan filan. Karakter egzistansiyelist durumunu korusun diye Jerry'yi yakalamak zorundadır. Fakat Jerry'nin uyuzluklarından nasibini alır. Tabi arada bir de Spike ve Tyke gibi karakterler de eklenir menüye. O zaman da işte kuzeniniz muzeniniz varsa onları da Spike ve Tyke'la cisimleştirirsiniz falan filan. Genellikle Tom'un böyle parmağını bir yere vurduğunda, ezildiğinde, işte başına herhangi bir halt geldiğinde patlatmış olduğu o çığlıkla anılmaktadır. Çığlıkla ünlenmiştir. Bir diğer güzel detaysa çizimlerde hiçbir zaman insan karakterleri görmeyiz. Onların sadece ayakları vardır ki zaten bir ev sahibi olan hanımefendinin ayağı var. Onun dışında da çok fazla insan karakter de görmeyiz. Bu zaten daha sonrasında biliyorsunuz bizde Uğur Gürsoy'un yaratmış olduğu Fırat karakterinin de esinlenme noktasıydı. Orada da yetişkinleri sadece ayaklarını gördük. Yani bu çok güzel bir metot. Yetişkinlerle formal dünya ile fantastik dünyanın ayrımı gibi bir şey aslında. Çok hoşumuza giden bir metottu. 1940 ve 58 yılları arasında tam 18 yıl boyunca Hanna-Barbera tarafından 114 bölüm çizilmiştir ki bizim zaten sevdiğimiz ve genel olarak o tam kalıp Tom ve Jerry imajının oluştuğu Hanna-Barbera ikilisi tarafından yaratılan Tom ve Jerry'dir. 1961 ve 62 yılları arasında William Snyder tarafından 13 bölüm hazırlanmıştır. Orada böyle karakterlerin imajlarının birazcık değiştiğini görürüz. 1963 ve 67 yılları arasında ise Chuck Jones 34 bölüm boyunca Tom ve Jerry'yi hayatımıza sokuşturmayı başarmıştır. Neredeyse Tom ve Jerry'deki Tom karakteri kadar akıllara kazınmış, aslında metot olarak da birebir aynısıdır. Sylvester karakteri, tam adı Sylvester G. Pussycat Senior. Böyle de yani uzun kallavi de bir ismi vardır kendisinin. Yine işte kendisini kanıtlamak için ya da kimi zaman da eğlence için bir başkasına dadanan buradaki karakterimiz Tweety'dir. Bir kediyi görürüz ama burada Tom ve Jerry'de olduğu gibi yetişkin karakterleri görmeme gibi bir durum yok. Zaten Tweety'nin sahibi olan o yaşlı teyzeyle işbirlikleri düşünüldüğünde Sylvester'ın zaten başını ağrıtacak her türden şey vardır. Yine çoğunlukla Sylvester'a acırız. Sylvester'a acırız ama tabii Sylvester da burada aranan kedilerden biridir. Yani sürekli olarak belayı davet eden bir karakterdir. Looney Tunes ve Merrie Melodies prodüksiyonunun ortak ürünüdür. Her ne kadar biz Sylvester ve Tweety arasında geçen arbedeleri görsek de Sylvester'ın düşman sayısı azımsanamayacak kadar fazla. Bunların arasında Speedy Gonzales de var. İşte Kanguru Hippety Hopper da var. Bir de böyle hep yetenekli metenekli tipleri kendisine düşman bellemesi de apayrı bir komedi. Ama dediğim gibi biz bu Sylvester'ı seviyor muyuz, ayar mı oluyoruz çok emin değilim ama Tweety'ye kesinlikle ayar oluyorduk. Yani Tweety Jerry kadar bile sempati besleyemediğimiz, gerçekten de uyuz ötesi uyuz. Abi kedi gördüm sanki deyip de böyle ekran başındaki çocukları bile tetikleyen ruh hastası, bir de uyuz bir tipi olan bir karakterdi yani kendisi.
Freeloaders. Man, am I hungry.
Felix the Cat'e geldiğimizde animasyon aleminin ağababalarından birini görüyoruz ve ilk istikrarlı, hani sürekliliği olan ilk animasyon karakteri. Ve o kadar böyle abartılı bir çizimi vardır ki yani bir kafasının %90'ı kocaman gözlerden oluşan bir kedi düşünün. Pat Solomon ve Otto Messmer tarafından 1919 yılında yaratılan, tabii ki doğası gereği de ilk kedi karakter olma özelliğine sahiptir kendisi. Ama bugün bile yaratıcı hamlelerinin diri olduğunu söyleyebiliriz. İlk defa serialleşen karakter olma özelliğine sahip olmasıyla birlikte en başat animasyon figürlerinden biridir kendisi. Bir de bunun Felix the Cat, A Wonderful Wonderful Cat adında garip de bir şarkısı vardır. Kendisiyle özdeşleşmiş, kendisinin bu grafik karakterini kimlikleştirmiş bir şarkısı da vardır. İlginç bir de Magic Bag adında bir çantası var. Zaten Felix'in kendisi çok garip bir karakter oldu. İşte kafasının tepesini çıkarabilme gibi özellikleri var. Kolunu bacağını çıkarıyor falan. Bir animasyon karakter olduğunun Bilincine bu kadar varmış olması erken dönem animasyon örneği olarak onu gerçekten de avantgard bir örnek haline getiriyor. Tabii bizim jenerasyon kendisinin özellikle de o 1992 yılında piyasaya sürülmüş olan video oyunuyla tanıyor. Hani bugün bile bir yerlerde karşılaşsak, oynama şansımız olsa bunu oynamaktan gerçekten de keyif alacağımızı söyleyebilirim.
Is ruined. Rebuilding it would be exhausting.
Garfield dediğimizde akan sular durur. Yani idolümüz mü idolümüz. Miskinliğin ustası. Yani kendisini izlerken bile huzur ve huşu içerisinde mayıştıracak bir karakter var. Yani aynı zamanda sürekli olarak homini gırtlak tıkanan bir kedi olmakla birlikte dillere destan rejim kitaplarının da mimarıdır. Tabi bizde 90'lı yıllarda bir süre aylık dergisi de yayınlandı. Hani macera striplerinin yanı sıra uzun uzun çizgi hikayelerini de görme şerefine eriştiğimiz için ayrı bir yakınlığımız var. Yani Garfield bizim için sadece bir çizgi filmden ibaret değildi. Keza Tom ve Jerry'de de aynı durum söz konusu. Aynı dönemde Tom ve Jerry'nin de Garfield'ın da aylık dergileri gazete bayilerinde satılıyordu. Kainatın en cool kedisi olmakla birlikte zavallı Odie'ye çektirmiş olduğu her tür hezeyanı bir şekilde kabul edebiliyorduk. Herhalde yani Garfield'a sinir olamıyordum ben. Bilmiyorum siz sinir olabilen var mıydı ama strip üstadı Jim Davis tarafından 1976 yılında John adıyla tasarlanmış. Sonrasında ise 1978 yılında Garfield ismini almış bir karakterdi kendisi ki Korn grubunun bas gitaristi olan Fieldy de böyle tombiş yanakları sebebiyle almış olduğu Fieldy lakabını Garfield'a borçludur. Bir de tabii ki sanırım eski lombak kapaklarından biriydi herhalde Kötü Kedi Şerafettin'in kendisinin boğazına hunharca sarıldığı bir de görsel vardır aklımızda. Öyle veya böyle beyaz camın en sevilen kedi figürlerinden biriydi demek hiç de yanlış olmayacaktır.
Kate.
Cheshire kedisine geldiğimizde imaj olarak kendisini çok çok farklı suretlerde, silüetlerde gördük. Yapısı gereği de görmemiz gerekiyor zaten ama biz bu sırıtkan pisi pisiyi 1951 yapımı Disney uyarlamasındaki imajıyla hatırlıyoruz daha çok. Kolektif hafızalarımıza en çok kazınmış olan oydu diye tahmin ediyorum. İşte mor ve koyu mor çizgileri, bir yanağından diğer yanağına kadar yayılan, yüzünü neredeyse ikiye bölen o kocaman gülümsemesiyle Lewis Carroll'ın anlatımındaki betimlemeleri üzerinde rahatlıkla taşıyan bir kedi vardı ki kendisi de çizgi filmde daha Alice'in karşısına çıkar çıkmaz dakika bir bismillah epistemolojik zırvalarla kızcağızın kafasını yakmıştı. Tabi bizim de kafamızı yakmıştı o çocuk yaşta. Bununla birlikte de aranan oyuncudur kendisi. Yani pek çok yapıma cameo olarak da şöhretini perçinlemenin gerisinde durmamış bir kedi karakteri var karşımızda.
That I'm not all there myself. <laughs> And the more us outbred.
Evet, Figaro'ya geldiğimizde bu hani bölümün başında söylediğimiz gibi antropomorfik durum söz konusu değil. Doğrudan dümdüz bir kedi var karşımızda. Alabildiğine düz Geppetto'nun kedisiydi ve zaten Geppetto'nun Pinokyo'yu yaratmasının hemen ardından da Pinokyo'nun en yakın dostu olarak içimizi ısıtan tatlış, böyle olsa da sevsek, hani böyle durduk yerde karşınıza çıktığında bu animasyon, ulan bir kedi olsa da etrafta şöyle bir sevsem de bütün pis elektriğimi atsam diyebileceğiniz, sizde garip hissiyatlar fıkırdatan bir karakterdi kendisi.
Figaro! Oh, Figaro!
Fritz the Cat. Bence beyaz camın görmüş olduğu en manyak karakter. Kesinlikle ama kesinlikle bu yaratım bambaşka bir yaratım. Bütün bu listede yer alan yaratımların da dışında bir yaratım. Öncelikle Robert Crumb imzalı Help magazin için 1965 yılında resmedilmiş bir karakter var karşımızda. Tabii ki Robert Crumb bu karakteri aykırı kimliğiyle bir karşı duruş temsili olarak resmetti. Fakat karakterin mainstream arenada gerçekten tanınmasına sebep olan ise sinema uyarlamasıydı. Marjinal animasyon yaratımlarının avantgard ismi olan Ralph Bakshi imzalı Fritz the Cat uyarlaması kesinlikle ama kesinlikle döneminin çok çok önünde ve döneminin dinamikleri düşünüldüğünde de çok sert bir yapıdaydı. İşte işin içerisinde argo da var, pornografi de var, şiddet gösterenleri de var. Yani 1971 yılında izleyiciyle buluşan bir animasyon filmi için muhteşem kafa yakıcı bir örnek. Irkçılık, uyuşturucu, seks, sınıfsal normlar, ne ararsan ara Bakshi'nin hakkında söyleyecek sözü var. Ki karakterin yaratımı 1965 ama filmin vizyona girdiği dönemde 68 ruhunun içindeki cortlamaları, tezatları, uyuşmazlıkları birebir görmüş, tanıklık etmiş bir Ralph Bakshi söylemleriyle dolu olduğu için kesinlikle ama kesinlikle alışık olmadığınız türden bir çizgi film var karşımızda. Tabii Bakshi mahsullerinde olmazsa olmaz caz kültürü dahil alt kültürün tüm bileşenlerini bu filmde bulabilmeniz mümkün. Psikodelik mirasını olduğu gibi 60'ların hakim alt kültüründen alan bir yapım var. Hem Amerika'ya hem de dünyaya ekilmiş olan yeni kültürel propagandanın tüm paradigmalarını barındıran ve 68 ruhuna da alabildiğince eleştirel bakmayı ihmal etmeyen bir yapımdı bu ve gerçek anlamda bir sivil itaatsizlik ikonuna dönüştürmüş oldu Fritz the Cat karakterini. Bu bakımdan gerçekten de benzersiz bir örnek olduğunu söylemek, hani ponçik örneklerin yanında son derece sert bir örnek olduğunu söylemek hiç de yanlış olmayacaktır diye tahmin ediyorum.
Mother of God, I'm a fucking fugitive.
Gelelim Snowball'a, yani Simpsonların arızalı kedisi. Neden? Çünkü zaten Simpsonların kedisi. Yani Simpsonların kedisi olup da normal hayatına devam edebilecek bir evcil hayvan düşünebilmek mümkün değil. Dolayısıyla Snowball zaten histerik bir kedi ve zaten çok da uzun süre yaşayamıyor. Fakat Simpsonların da özelliği bu ki arkadaş, ölen her kedinin yerine yeni bir Snowball geliyor. Yani bir çeşit padişahlık sistemi gibi bir şey, garip bir şey var burada. Yani Snowball 2, Snowball 3, Snowball 4, Snowball 5 diye devam ediyor. Her Snowball'da zaten bu histerisinin dramatik bir sonucu olarak saçma sapan bir şekilde hayata veda ediyordu dizide.
Sorry, Bart!
Evet, Heathcliff'e gelmek istiyorum. Amerikalı karikatürist John Catley 1973 yılında bu karakteri yarattı fakat asıl şöhretini 1980 ve 84 yılları arasındaki animasyon serisine ve sonra zaten eklemlenen işte Fritz the Cat and the Cadillac Çetesi falan filan gibi eklemlenen çoklu animasyonlara borçlu. Biz çok fazla Heathcliff'e bir ısınamadık çünkü Garfield'la Şerafettin arasında bir şeydi. Her ne kadar Garfield'dan çok önce hayata geçirilmiş olsa da biz televizyonlarımızda Garfield'ı daha erken izlediğimiz için Garfield çakması olduğunu düşündük çok uzun yıllar boyunca. Aslına bakacak olursanız altına alacak donu yok, keyfimiz eşekte yok düsturunu tamamen içselleştirmiş bir karakter. Mahalle paşası Heathcliff, Garfield'ın sosyal ve dayakçı hali ki bence Bülent Üstün'ün hem Fritz the Cat'ten hem de Heathcliff'ten çok fazla şey ödünç aldığını söyleyebiliriz. Yani işte durmadan köpekleri dayak manyağı yapan, hadi burada seks yok çok fazla ama yine de hani manitacılıktan geri durmayan bir karakter var karşımızda. Her boka da böyle ruhani olarak maydanoz olmaktan geri durmayan sinir bir karakter. Yani bakınca da böyle kocaman patates kafalı, böyle sevimli de gözüken bir karakter. Yani Kötü Kedi Şerafettin ya da Fritz the Cat gibi böyle yampiri yumpiri bir tip yok ama adamın o tatlış tipinin ardında yemediği bok yok yani. Gerçekten de çetecilikten tut ortamcılığa kadar böyle bir tipe yakışmayacak her şey Heathcliff'in bünyesinde maşallah mevcut. Top Cat'e gelmek istiyorum. Bizde çok da fazla bilinen bir örnek olmamakla birlikte en ünlü çizgi kediler arasında kendisini konumlandırmak, es geçmemek gerekiyor. 1961 yaratımı bir karakterdir. Yani temel olarak da kendisine bir çöp kutusunu mesken bellemiş. Böyle şapkalı mapkalı falan filan kendine has bir stili de var kedinin. Varlık içerisinde yokluk düsturuyla New York getolarının hayatını resmetmek için kullanılmış bir karakter. Aslına bakacak olursanız 30 bölümlük bir sitcom. Zaten sitcom mantığıyla işlenmiştir. Yani bizde herhalde bir çizgi sitcom kültürü geleneği çok da tutmaz diyerek mi televizyonlarımızda çok uzun vadede gösterilmedi onu bilmiyorum ama Hanna-Barbera'nın ABC için projelendirdiği ve bugün bile bakınca kendinden menkul, kendi şöhretine sahip bir kedi var karşımızda.
I know where it went. Now come on, get going.
Pokemon'un Miyav'ına geldiğimizde bu karakteri uzun uzun konuşmak lazım. Roket takımının gıcık karakteri, yine her boka maydanoz olma. Herhalde bir boklara maydanoz olma söz konusu olduğunda illa bir kedi karakter konumlandırma gereği var. Miyav da bunlardan biriydi. Hatta çok uzun bir süre işte işlevsiz bir şekilde Roket takımının yancı üçüncü karakteri olarak aptal aptal monologlarla laf kesen saçma sapan bir kedi olarak düşünüldü ama bunun da galiba özel güçleri falan vardı. Şimdi böyle araştırmadım etmedim ama kendine ait özel güçler falan ortaya çıktı. Yani bunun da Pokemon olduğunu sonradan öğrendik.
That crystal onyx Belongs to Team Rocket.
Gargamel'in pek bir sevimsiz gıcık kedisi Azman, orijinal ismi Azrail. Bir kediye bu ismi koyan bir adamın zaten mental durumunu tartışmak istemiyorum ve böyle bir adamın kedisi olmak gibi bir sorumluluğu yerine getiren Azman'ı da ayrıca takdir ediyorum. Yani ağzı var dili yok gibi görünen fakat en kritik anlarda da Gargamel'in işine taş koyan saçma sapan bir kedi karakterdi kendisi. Kendisini burada sevgisizlikle anıyoruz. Ve geliyoruz onur konuğumuz olan Kötü Kedi Şerafettin'e. Ya kim ne derse desin gerçek bir tasarım harikası var burada. İşte pirana gibi dişler, koskocaman bir çene, sürekli olarak bir yerlerinden yaralı olan bir yüz, işte çıkık elmacık kemikleri, fırça gibi uzun kaşlar falan filan. Yani burada Garfield, Heathcliff, Fritz the Cat ne varsa sanırım Bülent Üstün böyle blender'a koymuş ama tamamen kendinden menkul, tamamen ülke kodlarına göre başarılı bir biçimde yorumlanmış bir karakter çıkardı karşımıza. Karikatürist Bülent Üstün'ün 1996 yılında kaybetmiş olduğu kedisinin adı ki ondan ilham alarak aynı yıl içerisinde Lemanyak'ta doğmasını sağlıyor ki biz de zaten o dönemlerde 96-97 yıllarında ilk defa Lemanyak'ta keşfettik ve aslında ilk tepkimiz de şu oldu. Bu ne lan? Cinsellik ve şiddet dozajını ilk defa böyle bir karikatür dergisinde bu raddede görmemizi sağlayan Kötü Kedi Şerafettin olmuştu hiç kuşkusuz ve bu sert profile rağmen Türkiye'nin en çok tanınan çizgi karakteri haline gelmeyi başardı. Öyle ki çok uzun yıllar boyunca Şerafettin'in bir animasyonu gelsin ya artık şunun bir animasyonunu yapın da keyifle izleyek diye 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 Bülent Üstün'ün başını yedi pek çok okuyucu ve bunun için belli girişimler oldu. İlk başta işte iki boyutlu bir animasyon olarak tasarlandı falan filan. Sonrasında nihayetinde 2016 yılında sinema salonlarımızı ziyaret etti ki bence bir neden tutmadı bölümünü hak eden yerli yapım varsa en önde bayrak taşıyanı da Kötü Kedi Şerafettin'dir diye tahmin ediyorum. Tabii bizim beklediğimiz gibi iki boyutlu ve alabildiğine o şiddet dozajını izleyiciye boca eden bir yapımdan ziyade aslında böyle bir yapımın ruhuna yaklaşmak adına riskli sayılabilecek 3 boyutlu tasarımla karşımıza çıktı. Fakat yine de ne olursa olsun muhteşem cesur bir girişimdi ve olabildiğince, yani o imkanlar dahilinde diyelim artık, olabildiğince Kötü Kedi Şerafettin'in içerisindeki bütün dinamikleri perdeye boca eden incelikli bir çalışmanın, nasıl diyeyim, özverili bir çalışmanın ürünü vardı karşımızda. Ne yazık ki kıymeti tam olarak bilinemedi çünkü gerçekten çok uzun sürece yayılan bir çalışmaydı. Fakat kalplerimizdeki o Şerafettin sevgisi onu o haliyle kabul etmemizi, bağırlarımıza basmamızı sağladı mı? Sağladı diyoruz. Evet arkadaşlar, Retroville'de bugün öyle kafama esti, çizgi kediler hakkında bir derleme yapayım dedim. Çünkü geçenlerde bir Tom ve Jerry bölümüne denk geldim ve adeta hipnoza uğramış gibi bölümü baştan sona soluksuz izledim. Nerede karşıma çıktı, niye karşıma çıktı bilmiyorum. Bu da zaten bu bölümün yaratımına ilham oldu diyebilirim. Umarım sizlerin de bu All Star karmasına ekleyecek kedi karakterleriniz vardır. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve Hoşçakalın arkadaşlar.